Efendim, şimdi söylemiş olduklarımı rica ediyorum, herkes birbirini bilinçlendirsin. İnfial olmasın, panik olmasın ama lütfen tedbirli olalım. Biliyorsunuz ki 10 şehrimizi deprem vurdu. Bu depremlerin sayısı 2 olarak belirtildi ama uluslararası jeoloji mühendisleri ve rasathaneler bu depremin 3 tane olduğunu, 7.7, 7.4, 7.6, 3 deprem olmuş aslında. Ve az önce Antakya tekrar sallandı. 6.4 ile ve Alanya'ya kadar vurdu. Yani bu normal bir şey olmasına imkan yok. Bu kadar net söylüyorum. Olmasına imkan yok. Çünkü Antakya bir dehlizin kapısının açılışı. Sakın arazilerinizi satmayın. Ve lütfen sayfamızı takip için dostlarınıza, aile eşrafınıza lütfen paylaşın bunu. Rica ediyorum paylaşın. Aman takipçimiz olsun derdinde değiliz. Bilginiz olsun, tedbiriniz olsun kardeşim. Bir gün dersiniz ki Allah razı olsun bu kadından bizi bilgilendirdi, dikkatimizi çekti. Biz ondan daha çok bilgiliyiz şu anda. Daha fazla bir şey öğrendik diye. Kur'an çarpsın çok sevinirim. Lütfen herkes çok teyakkuzda olsun ve herkes birbirine bu videoyu paylaşsın. İstirham ediyorum. Allah'a emanet olun.